Tükenip gidiyor ömür dediğin, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Çok cesur. Yani gözü çok berk. Ona bunu dersem herkes bana güler ya. Bir müddet yaşadım yani. Çocukluğumda doğdum. Şimdi şöyle doğdum ben. Biz iki kardeştik. Ben babam da beraber, hep beraber gezdim. 2 yaşındayken, 3 yaşındayken nereye giderse beni götürürdü. Hep beraber gezdim, beraber büyüdüm. Evlendim, şımarık bir çocuğudum. İş varmış, avrat varmış. Hiç bunları bilmez, tanımazdım. Hep gezmekti. Bir gün dediler ki, gel orak biçiyorlar. Gelin bugün dedi, Şaban dedi, oraya gidelim de dedi, bitirek dedi. Bir gün. Dedim tamam gideyim dedim. Gittim o gün için tarlada tartıştık. İşte kafa yok ya. Kafa olsaydı da tartışmasaydı bir müddet daha giderdi. Tartışınca geldiler dediler biz ayrılak. Ayrılınca küleler değişildi. İş başa düştü. Zorluklar başladı. Yine Allah razı olsun avrat destek çıktı. Yarı buçuk çalıştıysam da çoğunu gene gezdim. Hayatım iyi geçti gezmekle. Çalışmıyordum da gurbette de geri kalmıyordum. Türkiye'nin gitmediğim, basmadığım yer kalmadı rahmetli Hüseyin'le beraber.
Askerde gene kralıdım. Şöyle kraldım. Şimdi babamı tanımayan yoktu zaten. Babamın sayesinde askerde de rahatlık geçiyordum. Bir ara bizim okumuş yazdığımız yoktu. Bir Ali Okulu'na girdik. Ali Okulu'nda 4 ay orada kaldık. 2 tane öğretmenimiz vardı. Biri Malatyalı, biri Elbistanlı Çolaklar'da Sait Çolakoğlu. Sait Çolakoğlu'nun sayesinde epey yaşadık. Yalnız Ali Çakır vardı yanımızda, Şuurlu. Ali Çakır çok ters bir çocuğuydu. Pazar günü, cumartesi, pazar çıkardık işte ormana falan. Anca bakarsın Ali birisiyle dövüşüyor. Ulan Ali derdin ne oğlum ya, ne yapıyorsun? Ya işte canım sıkılıyor böyle. Ulan Ali olur mu böyle ya? Eğitim bize yaptırmazdı. Sabahleyin bize eğitime çıkarırlardı. Artık ötekilerin yanında bir şey demezdi. Ancak bize bakardı, Ali ile yan yana dururduk zaten. Hadi marş marş derdi. Ceza verirdi güya bizi. Giderdik yukarıda oturduk. Eğitim bitti miydi koşar gelirdik. Ona bunu dersem herkes bana güler ya. Evlilik nasıl oldu biliyor musun? Evlilik kaç yaşındaydın? 8 yaşındaydım, nişanlandım. 8 yaşında. 4 sene nişanlı kaldım. Ne Köroğlu beni tanıyor, ne Köroğlu Ayvaz'ı tanıyor. Gün geldi dediler, tamam gelin gelecek. Kivrem de sizsiniz.
O zaman şey mi dediler yani, filan yerde bir kız varmış. Eli yüzü düzgün gidip isteyak işte.
Ona öyle bir laf yoktu ya. Gider hemen aynı çarşıda bir kilo domates alır gibi. <laughs> Öyle bir şeydi. Gençliğimde kral gibi yaşadım. Bazı fakir, bazı zengin ama kral gibi yaşadım.
Geçmedi yâre sözümüz. Yolda kalmış gözümüz. Yere sürüldü yüzümüz, yere sürüldü yüzümüz. Çiçekler açılmaz oldu, pınarlar içilmez oldu. Yar bize gülmez oldu.
Almanya'ya yolculuk şeyle oldu. Sene 1979 Maraş olayısı çıktı. Maraş olayısı çıkınca benim eniştem Almanya'daydı. Bacım dedi ki bir fırsat dedi. Şimdi ilticalar kabul oluyor dedi. Gel dedi, müracaat et gel dedi. Şimdi ben burada şeyimi çıkarttım. Pasaport, Almanya'ya gittim. Geliş gidiş uçak biletimi de aldım. Oraya gidince tabii iltica yaptım. Geri dönüş paramı aldım. Uçak paramı geri aldım. Aldıktan sonra bir müddet gitti. Dedim ki çocuklar da getirek dedi. Konsolosa vardım. Kayıt istedim dedim. Kayıt verin, ben çocukları isteyeceğim. Sen dediler Alman vatandaşına gezmişsin. Çocuklar ne edeceksin dediler. Dedim çocuklar ne olacak? Çocuklar dediler orada Türkiye sahibi olur. Sen kendine bak dediler. <laughs> Bana vermediler. En son burada o zaman gene sol partiliydim. Yapılı'da Ali Gül bir muhtar vardı. Ali Gül halletti. Çocukları yazdırdı. Bilmem ne yaptı. Konsolosu şeye gönderdi. Benim büroya gönderdi kağıdı. Gönderdi. Sorarlardı bana. Çocuk kaç tane derlerdi Almanlar. Çocuk işte derdim, 3 tane derdim. Onlar üçü de çok sayıyorlardı.
Normalde kaç tane vardı?
10 taneydi. Çocuk 3 tane dedim. Bir gün kağıt büroya gelmiş. Ben büronun adını verdiydim. Evrağı istedim, büronun adını verdim. Büroya kağıt gelmiş. Benim yeğenim de vardı dedi. Ramazan dedi bugün sen de buraya gel de dedi. Ben ön kısmına biniyordum. 6 kişi biniyorduk, 2 sıralıydı. Ben şoförün yanına, majesterin yanına otururdum. Dedi Ramazan dedi, yeğenime adı Ramazan. Ramazan dedi sen de buraya gel de dedi. Dayınla biraz konuşacak dedi. Ramazan geldi sordu bana. Dedi ki gerçek çocuk kaç tane dedi ya dedi. Dedim 3 tane işte dedim, ben söyledim ya dedim. Her defa soruyorsunuz 3 tane. Gel dedi 5 olsun dedi ya dedi. Bırak ya dedim, şaka mı yapıyorsun falan dedim.
Ya olsun olsun dedi, 5 olsun dedi. Yok olmaz dedi. 5 olmazsa dedi daha yukarıya doğru da giderim ha dedi. Yeri var dedi.
Tabii o görmüş demek ki biliyor.
<laughs> Kağıt onlara geldi zaten. Büroya geldi, gördü kağıdı. <clears throat> Dedi sen dedi toplamayla kağıdını istedin mi dedi. Dedim istedim dedim. Büronun adresini verdin dedi. Dedim evet büronun adresini. Kağıt geldi bize dedi. Maşallah dedi çocuk 10 tane de dedi. Hanım kaç tane dedi. Hanım bir tane dedim. Bırak ya şaka yapma dedi benimle dedi. Dalga mı geçiyorsun dedi. Dedim yok dalga geçmiyorum dedim. Hanım bir tane dedim. Ramazan Türkçe dedi ki iki de o zaman torun vardı. Dedi dayı dedi torunlar da söyle. Bırak ya dedim zaten bunlar ne belaya düşmüşsün dedim. Bir de torun mu söyleyecek? 8 ay durdum, 5 ay çalıştım.
Almanya'da buraya haberleşme nasıl yapıyordunuz o zaman?
Mektupla. Başka çaresi yok.
Kaç günde gidiyor bir mektup?
Valla bir ayda geliyor, 15 günde geliyor. Dönüşlerine bağlı, yazılarına bağlı.
Böyle mektup geldi mi güzel oluyor mu?
Ya mektup geldi mi insan dolukuyor, zor oluyor. Bazen bant çalıyorsun, acılı bir bant oluyor. Ona dayanamıyorsun. Orada biraz üzülüyorsun. Tabii çoluk çocuk yok, bir şey yok. Atı çok severdim. Çok severdim, çok güzel de binerdim.
Tabii babada gördüm.
Babamda gördüm. Da çok güzel binerdi. Çok cesurdu. Yani gözü çok berkidi. Kürnerler korkusunda bir şey diyemezlerdi.
Değil mi?
Balcamit dediler mi kürnerler olduğu yerde kalırdı. Öyle ezdirmedi. Bir gün şeyler dövüşmüşler. Hamidemgil. Armutsu'ylar bunları toplayıp dövmeye kalkıyorlar. Babam atına silahıyla babam gidiyor. Ya durun falan diyor. Ya işte biz döveriz. Ya diyor ki esas dövün diyor. Diye oradalar. Götünün üstüne de oturdular dedi. Kimse bir şey diyemez. Şimdi ne kadar dövüşsek, çekişsek de köyü koyurmazdı. Köye sahip olurdu.
Öyleymiş ya.
Kimseye köyü ezdirmedi.
İzleyenlere
Şöyle oran biz yetişip yani babam da olsa ben de olsam Bu çevre köylerde karakoldan dolayı köyüme edebildiği kadar kimseden zarar dokandırmayı istemedim.
Doğru.
Hatta bir ara işte Armutsu'larla biraz bozuştuk. Yine orada yine desteğim çok olurdu. Yine faydam olurdu.
Doğru.
İyi kötü devamlı olarak da sözüm geçerdi. İlk telefonu ben aldım. 82, 87 mi 85 mi o civarlardaydı. Yeşil bir telefon var. Sonra kırmızıya döndürdüm. Yalnız telefonda kimseyi mağdur etmezdim. Asla bir pislik düşünmedim mağdur etmek için yani. Kapatma veya çağırmamak. Valla 80 yıllık ömrünün 25, 30, 35'i çok iyi geçti. Sonunda bu hastalığa yakalandım. Yani rahat da geçinsem sıkıntılı oldu. 35-40'a yaklaşıyor. Yalan bazen karı şey oluyor, havalanıyor. Diyor ki ya diyor, Nur diyor bak diyor seninle hastalananlar diyor. Hep öldü diyor.
Vallahi öldü.
Genç genç diyor. Hep öldü diyor.
Vallahi.
Ne demek istiyorsun dedim. Ben de öleyim o zaman diyor. Yok ben onun için demedim. Yani güya ben sana daha iyi bakıyorum da
Ha iyi bakıyorum dedim, iyi.
He.
bir şey olmuyor.
Bakıyorum da sen de ölmedin diyor.
İyi bakıyor işte adama.
<laughs> Ben sana iyi bakıyorum da diyecek ki yani ben sana iyi bakıyorum da sana bir şey olmuyor. Ya sıkılıyorsan ben de öleyim diyorum. Yok ben onun için demedim.
Değil mi? Hep, vallahi hep gençti. Kendine hastahanede ya hep öldü adamlar.
Şimdi bu hastalık temizliğe,
Ya şimdi
Bak burada Albistan'da bu yatıyor.
bakıma muhtaç olan bir şey.
he.
Temiz tutacaksın kendini, temiz bakacaksın boğazına ki yaşayasın. Temiz giymede kusur bırakmadım. Hep temiz gezdim, hep temiz giydim. Bir gün bizim biraz subay vardı. Dedi Nur dedi sana bir şey sorayım dedi. Dedim buyur dedim. Sen dedi şehirde mi yetiştin, köyde mi dedi. Dedim köyde yetiştim dedi. Ya dedi senin giyimin köye benzemiyor ki dedi.
Dedim neden dedim. Ya dedi seninki hep temiz kıyak dedi. Kıyak geziyorsun dedi. Dedim köylü çalışıyor, ben çalışmıyorum ondan geliyor. Güldü bu sefer. İzleyenlerin herkesin Allah hayırlı rızık, bol bir rızık versin. İyi bir hüsniyet kalplerine atsın, birbirinden iyi geçinsinler. Birbirlerinden saygılı, sevgili. Hep böyle yaşasınlar. Bunu dilerim Allah'tan.